Sen bizi sevmiyorsun.
Geçmedi yâre sözümüz,
Sen kızımla beni gördün. Bizi bırakıp gittiğin günler geldi aklına. O vicdanını rahatlatmak için buraya geri geldin sen.
yollarda kaldı gözümüz.
Bu yüzden gitmiyorsun. Günahlarının altında ezilmemek için. Sen bizi istemiyorsun ya, istemiyorsun.
Yere sürüldü yüzümüz, öyleymiş kara yazımız.
Eğer isteseydin bunca yıl, 7 yıl boyunca beklemezdin. Bizi tesadüflere mecbur bırakmazdın. Dönerdin, bana geri dönerdin.
Yere sürüldü yüzümüz, öyleymiş kara yazımız o.
Dönmedin sen. Biz çok iyiyiz. Bak vallahi kızımla ben çok iyiyim.
Çiçekler açılmaz oldu, pınarlar içilmez oldu. Yar bize gülmez oldu, öyleymiş kara yazımız o. Çiçekler açılmaz oldu, pınarlar içilmez oldu.
Sevgimiz mi bitti? Aşkımız mı bitti? Ben seni istiyorum.
Yar bize gülmez oldu, öyleymiş kara yazımız o.
Seninle bir ömür yaşamak istiyorum. Uzun ya da kısa. Fark etmez.